Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Başarılı oyuncu Can Yaman arkadaşıyla birlikte şarkı söylerken yepyeni görüntüleri geldi. Gelen fotoğrafları sizler için video halinde bir araya düzenledim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.